Ne oldu? Beni gördüğüme sevindiniz mi? Ah, tabii ki de hayır. Çünkü siz hep böyleydiniz. İşin kısa süreli sonucunda beni dışlamıştınız. Unuttunuz mu? Eğer ben olmasaydım çoktan kıyafetiniz kokmuş olurdu. Ve beni durdurmak için cadı ve tilki hanın yanına gittiniz. Ama onlar verdiği sözleri hiç tutmazdı. Tilki Han kendi derdine düştü. Cadı ise sadece kendisi için savaştı. Ve biliyor musunuz, artık cadı da yok. Onu kendi ellerine gönderdim. Ama onun güçleri, onlar artık bende. Şimdi bir zamanlar herkesi öldüren bendim. Cadının lanetini sizi kör edeceği, gözlerinizi açık tutun ve sizi görebileceği son şey ben olacağım. Ve biliyor musunuz, cadıyı öldürmeden önce onun aklını okudum. Seneler önce Slendrina diye bir oyun çıkmıştı. Ben o oyunu yükleyip o oyunu bitirmiştim. Ama o oyunu oynadığım sürece kıskançlarınız kapanmıştı. Ve o videoyu beğenmek ve abone olmak için beni tebrik etmek yerine cadıya gittiniz. Onu ailesinden gelen karakter çok şey olmuştu. Çünkü o sadece her zaman bir katildi. Slendrina öldü çünkü ona bir kitabı hasretmişlerdi. Sadece iz ben mi? Ah, tabii ki de hayır. Herkes hapsediyordu. Ama siz bana uzun sürece, bana siz bana YouTube videolarımı kötü yorum yazdığınızda ben dışlanmıştım. Ama şimdi, şimdi ben Monster Bedirhan eksiği ve şimdi ben size bana kötü yorum yaptığınızı kim olduğunuzu göstereceğim. Çünkü intikam en büyük hasardır.
Ay göremiyorum. Her şey çok karanlık. Göremiyorum.
Devam edecek.